Mugo, Mugo, Mugo Hayatlı mı pahalı? Bizim bu gençler bugün ne hızlı? Nike Adidas giyer bir doğa falan mı filanla Adana burası? Para sanki bize olmuş düşman. Parayla hasıl olduk bu da mı yalan? Sıkıntı yok dayı neşeye devam. Yüzde yüz neşe var alayına bam, bam Selam bebek Mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Hastası olanlar tedavi edilecek Olmadı yapamadım, sevemedim, özledim Sevdim desem bir artık sana geri dönemedim Çünkü artık sen bir fakesin Benim ortam seni aşar bebeğim sen aşkım bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar Çoğu insan da yarar sen aşkın bizi aşar Kızım sana kim bakar Gülüşlerimiz can yakar Çoğu insan da yarar bir kız anlamadım ki Trip atacağına kapat ya abi Kız mı mi belli değil kanki Kanki bu kız harbiden geçerli Seven sevildiğini bilmedi, bilmedi. Giden gitti yeri vermedi Kız bana geri dönmek istedi Servet batırdık iş işten geçti Cana geleceğine mala gelsin Mala geleceğine para gelsin Seni göstersin. Olmadı yapamadım, sevemedim. Özledim, sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fenix'sin. Benim ortam seni aşar bebeğim. Sen de aşkım bizi aşar.